Merhaba arkadaşlar. Bugün gündem çok hareketli. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in sokak çağrısına DEM Partisi Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'dan net bir cevap geldi. Bakırhan, partilerinin sokağa çıkmayacağını ve C H P'nin eylemci kitlesi olmadıklarını belirtti. "Bizim daha büyük işlerimiz var" diyen Bakırhan, toplumsal barışı örgütlemeye çalıştıklarını ve buna odaklandıklarını vurguladı. Biliyorsunuz bu çağrı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından geldi. İmamoğlu'na yönelik yolsuzluk ve terör soruşturması kapsamında gözaltına alınması İstanbul Saraçhane'de protestolara neden oldu. Bu protestolarda birçok kişi gözaltına alındı. Bakırhan, İmamoğlu'nu desteklemediklerini de açıkça ifade etti. Kent uzlaşısı ile destek kavramlarını birbirinden ayıran Bakırhan, kendilerine ait bir yol haritası olduğunu belirtti. Bugünlük benden bu kadar. Güncel gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.